Merhaba arkadaşlar, C programlama eğitimimizin yeni bir videosuyla sizlerle birlikteyiz. Geçen videomuzda diziler kavramını öğrenmiştik. Bu videomuzda ise fonksiyon kavramına giriş yapacağız ve fonksiyonları öğreneceğiz. Fonksiyon kavramı arkadaşlar bütün programlama dillerinde bulunur. Bir programlama dilinde uzman olmak istiyorsanız fonksiyonlara hakim olmanız gerekiyor. Fonksiyon aynı matematik dersinde gördüğümüz fonksiyonlara benziyor. Parametreler alıyor, içerisinde işlemler yapıyor ve bir sonuç ortaya çıkartıyor. Burada da aynı şekilde olacak. Parametreler alacak, yani belli başlı değerler alacak, içerisinde işlemleri yapacak ve tekrardan geri döndürecek bu işlemin, bu işlemin sonucunu. Fonksiyonun amacı arkadaşlar programımızın daha derli toplu olmasını sağlamaktır. Burada gördüğünüz main de bir fonksiyondur. Bütün kodlarımızı bunun içerisine yazamaz mıyız? Yazabiliriz tabii ki de. Ama daha derli toplu olması için ve daha kolay olması için, aynı işlemi tekrar tekrar yapmamamız için bir tane fonksiyonda o işlemi belirleriz ve bundan sonra o işleme gerek duyulduğunda sürekli o fonksiyona gideriz. O fonksiyonda işlemler yapılır, tekrar geri döndürülür. Örnek veriyorum. Toplama işlemi fonksiyona tanımlanır. Daha sonra sürekli bir toplama işlemi kodu yazmak yerine sayıları fonksiyona gönderirsiniz. Sayılar toplanır ve geri döndürülür. Bu kadar basit arkadaşlar. Pekala, fonksiyon nasıl tanımlanır? Hemen ona bir giriş yapalım. Fonksiyon arkadaşlar bir geri dönüş olması gerekiyor. Bunu göreceğiz. Şimdi sadece belirtelim. Fonksiyonumuzun bir adı olması gerekiyor. Bunu istediğiniz adı verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mesela az evvel ne dedik? Toplama işlemi. Toplam veya toplama. Bu isim verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama tabii ki de Türkçe karakterler yasak. Ve parantezler içerisinde de parametreler yer alıyor. Burada dediğimiz gibi göndereceğimiz sayılar. Onun kuralını belirliyoruz. Int tipinde mi olacak, double tipinde mi? Ya da tabii karakter de olabilir. Fark etmez. Ben sayı diyorum. Karakter de olabilir tabii ki de. Göndereceğiz. Daha sonra süslü parantezlerimizi açacağız. Burada gerekli olan işlemler yapılacak. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Pekala. Şurayı silelim. Hemen toplam işlemiyle ilgili bir fonksiyon yazalım. Şimdi ne dedik? Bir geri dönüş tipi olması gerekiyor fonksiyonun. Şu anlık Ya da geri dönüş tipi de olsun. Tamam, o şekilde olsun. Int tipinde geri döndüreceğiz. Yani bir sayı bir sayı bulunacak sonuçta ve tekrardan onu fonksiyonun çağrıldığı yere geri göndereceğiz arkadaşlar. Fonksiyonumuzda geri döndürecek olan değer int. Daha sonra fonksiyonumuza bir ad veriyoruz. Adı toplama olsun. Daha sonra fonksiyonumuza alacağımız sayıları belirliyoruz. Geri dönüş tipimiz int. Alacağımız değerler de int a ve int b olacak. Dikkat edin arkadaşlar. Burada geri dönüş tipimiz int. Int tipinde bir değer döndüreceğiz. Fonksiyonumuza alacağımız değerler de int tipinde olacak. Tabii ben buraya yazdım fonksiyonu ama normalde fonksiyon olması gereken yer şurasıdır arkadaşlar. Hemen onu da düzeltelim. Main fonksiyonundan önce diğer fonksiyonlar tanımlanır. Burada main fonksiyonu içerisinde toplama, toplama fonksiyonu çağrılır. Bunu çağırırken arkadaşlar toplama fonksiyonuna iki tane değer vermek gerekir. Birincisi A değeri, ikincisi B değeri. Bu değerler her türlü int değeri olabilir. Biz sadece bu fonksiyonda kullanılacak olan değişkenleri tanımladık. Ne yapıyorduk? Main'de de değişkenler tanımlıyorduk. Int A, int B diyor diye. Aynı şekilde toplama adlı fonksiyonda da değişkenler tanımladık. Değişen hiçbir şey yok. Daha sonra burada işlemler yapılır. İşlem ne olacak? A artı B. Şu şekilde olabilir. Int sonuç dersiniz. Sonuca A artı B'yi atarsınız. Daha sonra return adlı komutla sonuç değerini döndürürsünüz. Bakın int sonuç, return sonuç, dönen değer int. Hiçbir sıkıntı yok. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Her fonksiyon içine tanımlanan değer, daha doğrusu değişken, pardon değişken o fonksiyona aittir. Yani sonuç değişkeni toplama fonksiyonuna ait. Biz gelip main'in içinde sonuç adlı bir değişken tanımlayabiliriz ve bununla hiçbir alakası yoktur. Emin olun arkadaşlar. Fonksiyon içinde olan fonksiyon içinde kalır. Ne dedik? Fonksiyon içinde olan fonksiyon içinde kalır. Bunu daha farklı nasıl yazabiliriz? Şu şekilde yazabiliriz. Hiç sonuç diye bir değişken tanımlamayız. Return A artı B. Ne oldu? Biz bunu sonucu atamıştık. Sonucu döndürmüştük. O değişkeni döndürmüştük. Ama biz direktman ne yaptık? A artı B'yi döndürdük. A artı B'ye bakalım. Ne? Int, int. Int Sonuç itibariyle geriye int dönecek arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Peki illa geri dönüş değeri olmak zorunda mıdır? Tabii ki de olmak zorunda değildir. Peki illa bir parametre almak zorunda mı fonksiyon? Tabii ki de almak zorunda değildir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Hazır fonksiyonumuzu yazdık. Bu fonksiyonu kullanalım. Nasıl çağrıldığını görelim. Programımızda ne olacak? İlk önce sayıları almamız gerekiyor. Sayıları almak için tanımlamamız gereken değişkenler var tabii ki de. İki tane sayı alacağız. Değişkenlerimiz H S olsun. Printf yardımıyla isteyelim bu sayıları. Lütfen bir adet sayı girin. Slash n'le aşağı. Scanf yüzde d virgül adres operatörü H. Scanf yüzde d virgül adres operatörü S. Şimdi ne yapacağız? Fonksiyonumuzu çağıracağız. Fonksiyonumuzu tabii çağırırken H ve S'ye alınan değerler toplama adlı fonksiyona gidecek. Burada işlem yapılacak, A artı B yapılacak ve daha sonra return deyip tekrardan buraya geri döndürülecek. Peki nasıl çağıracağız arkadaşlar? Şu şekilde. Fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Parantez açıyoruz. İçine yollayacağımız değerlerin sırası önemlidir arkadaşlar. Toplam işleminin değil. Toplama işleminde önemli değil. Farklı gönderilebilir. Ama mesela çıkarma işlemi, bölme işlemi önemlidir. Gönderilecek değerlerin sırası önemli. Yani H virgül S dersem H değeri A'ya gider. Burası H'ye eşit. S değeri B'ye gider. Burası da S'ye eşit. H artı S yapar. S artı H de aynı sonucu verecek toplam işlemi, toplama işlemi olduğu için. Ama sırası çok önemli arkadaşlar. Bölme işlemi yapacağınız zaman mesela sizi büyük bir yanlışa götürebilir. Veya çıkarma işleminde aynı şey olabilir. Dediğim gibi gönderilme sıraları çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Peki gönderdik ama otomatik direktman burası sonucu yazdırmayacak tabii. Biliyor ki A artı B değerini geri döndürecek ama nasıl? Hiçbir şey yok ortada. Şu şekilde yapılabilir. Buraya çıkılıp int sonuç adlı bir değişken tanımlanır.
Toplama fonksiyonunun geri döndüreceği değer sonuca atanır. Printf denilip yüzde d virgül sonuç deyip yazdırılabilir. Ne olacak? Sonucu yazdıracak burada. Burada hiçbir sıkıntı yok. Veya bütün bu olanlar tek satıra indirilebilir. Printf denir. Yazdırılacağı değer nedir? Yüzde d'dir. Virgül toplama h virgül s. Yani buna gerek olmayabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bakalım olacak mı? Çalıştıralım. C T R L F beş dedik. Lütfen iki adet sayı giriniz dedi. altı, bir. Gördüğünüz üzere sonuç yedi. Daha güzel gözüksün diye hemen şuraya bir slash n koyalım. Tekrardan çalıştıralım. altı, bir. Gördüğünüz üzere sonuç yedi. Çalışma mekanizması gayet basit arkadaşlar. H ve S'yi tanımladık. iki adet sayı giriniz dedi. H ve S iki adet sayıyı aldık. Daha sonra bu yazacaklarımızı burada yazmamız gerekenleri burada yazdık. Toplam fonksiyonunu yolladık. Artık istediğimiz kadar sayıyı, tabii iki tane olacak şekilde şurada görüldüğü üzere bu fonksiyona yollayıp istediğimiz programın istediğimiz yerinde toplam işlemi yaptırabiliriz. Ayrıca tekrar tekrar A artı B yazmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde sonuç itibariyle bakın küçülttük. Bu fonksiyonu burada derli toplu duracak. İstediğimiz zaman direktman bu fonksiyona gideceğiz. Büyük bir program yazdığımız zaman orada toplamayı kullanalım. Böyle bir varsayımımız olsun. Toplama işleminde ben nasıl bir kod kullandım diye burasını açtığınız zaman direktman göreceksiniz arkadaşlar. Fonksiyon kullanımı önemlidir. Pekala. Bir de parametresiz ve geri dönüş değeri void, void olan fonksiyonları görelim. Bunu silelim. Eğer bir fonksiyonun başına void yazdıysanız geri dönüş değeri yoktur arkadaşlar. Herhangi bir değeri geri döndürmez. Nasıl olur? Şu şekilde olabilir. Parametreleri de silelim tabii. Buraya isim olarak yazdır derim. Yazdır fonksiyonumuzda da printf hoş geldin kullanıcı olsun. Böyle bir yazı yazdırırız. Buraya geldik. Ana fonksiyonumuz neydi? Main'di. Buraya Yazdır deyip parantez aç kapadığımızda direktman şuradaki yazıyı yazdıracaktır, yazdıracaktır arkadaşlar. Nasıl bakalım? C T R L F beş. Hoş geldin kullanıcı. Gördüğünüz üzere herhangi bir değer aldı mı? Hayır. Herhangi bir değer döndürdü mü? Hayır. Sadece kod buraya, buradaki kod okunduğu zaman buradaki fonksiyona gidildi. Buradaki fonksiyondaki işlemler yapıldı ve tekrardan çıkıp program sonlandırıldı. Yani illa bir değer döndürmesi gerekiyor mu? Hayır. İlla bir parametre alması gerekiyor mu? Hayır. Gerekmiyor arkadaşlar. Fonksiyonlardan bahsederken int, double gibi değerleri nasıl kullanacağını artık biliyoruz. Yani int gördük ama double da aynı şekilde kullanılacak. Hiçbir fark yok. Ya da diğer değişkenler. Peki gördüğümüz, bir önceki videoda gördüğümüz diziler fonksiyonlarda nasıl kullanılır? Gayet basit arkadaşlar. Burada bir dizi tanımlayalım. Int dizi olsun. Ona elemanlar atayalım. bir diyelim, iki diyelim, üç diyelim. Elemanları atadık. Yine fonksiyonumuzun ismi yazdır olsun. Ve herhangi bir değer geri döndürmesin. Peki dizi nasıl alacak? Şimdi dizi int tipinde değil mi? O zaman buraya int alacak. Int. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi değişken yazarken mesela sadece bir değişken olsaydı, bir değişken ismi olsaydı dizi yazacak. Ama bunun fonksiyon olduğunu belirtmek için arkadaşlar bu şekilde köşeli parantez koyuyoruz ve fonksiyon, pardon, dizi olduğunu belirtmek için köşeli parantez koyuyoruz ve gördüğünüz üzere ne oldu? Dizi oraya gitti. Bunun ismi değişebilir mi? Elbette. Dizi bir olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra int i deyip aşağıdaki değerleri yukarıdaki fonksiyonda yazdıralım. Int i dedik. For hemen yardımımıza koşacak. İ eşittir sıfırdan i küçüktür üç. İ'yi arttır arttır. Kapattık. Parantezini açtık, kapattık. Print f dedik. Yüzde d değerini yazdıracak virgül. Dizi bir slash n koyalım. Daha güzel gözüksün her şey. Ne yapması gerekiyor? Evet, fonksiyonumuzu çağırmadık. Fonksiyonumuzu çağırmamız gerekiyor. Ne yazdık? Fonksiyonumuzu çağıracağız buradan. Evet, doğru yazdık.
Ne yaptık? Dizi adlı dizimizi yazdır fonksiyonuna yolladık. Bu şekilde. İsmini yazarak yollandı. Az evvelki gibi. Buraya gitti. Artık dizi birin elemanları bir, iki, üç oldu. Daha sonra da bir, iki, üçü for döngüsüyle yazdıracak. Bakalım yazdıracak mı? C T R L F beş dedik. Ne yaptı? bir, iki, üçü yazdırdı. Gördüğünüz üzere main'de herhangi bir print f fonksiyonu yok. Sadece dizi tanımladık. Ne yaptık? Daha sonra yazdır fonksiyonunu yolladık ve yazdırdı. Burada da gördüğünüz üzere herhangi bir değeri geri döndürmüyor. Void fonksiyon ama parametre alıyor. Bu şekilde fonksiyonlar da olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da fonksiyon kavramını öğrendik. Şöyle bir özet geçecek olursak, fonksiyonlar main fonksiyonunun üstüne, üstünde tanımlanır ve orada işlemler yapılır. Fonksiyon herhangi bir değer döndür, döndürebilir, döndürmeyebilir. Gördüğünüz üzere void olabilir. Fonksiyon parametre alıp işlem yapabilir veya parametresiz de işlem yapabilir. Fonksiyonu çağırırken ismi ve gönderilecek değer bu şekilde yazılır. Daha sonra buraya yollanır. Her, herhangi bir fonksiyona belir, e, belirtilen değişkenler o fonksiyonun değişkenidir. Yani main'de tanımladığınız bir değişken yazdır fonksiyonunda yoktur arkadaşlar. Ya da yazdırda tanımladığımız main'de yoktur. Gördüğünüz üzere fonksiyonlar ne demiştik videomuzun başına? Gayet çok önemli bir konu. Ama gördüğünüz üzere de basit bir konu. Siz de daha önceden gördüğümüz if else, switch case yapılarını kullanarak fonksiyonlarla rahat, çok rahat bir şekilde program yazabilirsiniz. İnternetten araştırmanız, oradan programlar bulmanız veya kendiniz algoritma geliştirerek programlar, program yazmanız fonksiyonları öğrenmenizde sizlere destek sağlayacaktır arkadaşlar. Fonksiyonları tekrar tekrar söylüyorum. Mutlaka iyi bir şekilde öğrenin. Fonksiyonlar program yazmada çok önemlidir arkadaşlar. Pekala, bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.